İyi akşamlar dostlar. Bu videomda aşırı alım bölgesinde, yani haddinden fazla alınmış tekniğe göre tabii özellikle söylüyorum bunu arkadaşlar. Herhangi bir temel analizde, yani piyasa değeri, defter değerine ya da fiyat kazanç oranına bağlı kalmaksızın sadece tekniğe göre arkadaşlar yapılan bir değerlendirmedir. Al, tut, sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Tamamen kendi görüşlerimdir arkadaşlar. Herhangi bir tavsiye niteliği taşımamaktadır. Şimdi altın yağ kombinlerinde arkadaşlar bakın bu altın yağ ve az önce biraz sonra tanıtacağım Edip de benzer durum, sonra hisseleri söylemeye başlayacağız. Şimdi altın yağ kombileri AŞ'ye baktığımızda bakın Bollinger bandının dışına çıktığında birkaç defa denk geldi arkadaşlar ve ne oldu? En son düzeltmesini yaptı. Altın yağ kombileri yine iyi durumda arkadaşlar. Neye göre iyi durumda? Bakın burada en azından bir yataya sarma durum var. Bir de şuna bakın arkadaşlar. Yine bakın bu da taramamıza takılan diğer bir hisse. Bu da Edip Gayrimenkul arkadaşlar. Bakın bunda bir yataylık daha söz konusu değil. Yani 1, 2, şurada arkadaşlar şurada bir yerde bir, hemen şunu gizleyelim. Şurada bir yere takıldı. Ondan sonra ne yaptı? Aşağı tavan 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 tavan. Sonra hafiften bir gün içerisinde tavan olmasa da taban olmasa da arkadaşlar aşağı doğru hafiften bir ne diyelim işlem hacmi gün içerisinde alım satım bölgeleri biraz daha net oluşmuş gibi gözüküyor. Velhasıl hala yataya sarma durumu söz konusu değil. Şimdi tanıtacağımız hisseler arkadaşlar iki şekilde de olma ihtimali olabiliyor. Veya arkadaşlar hafiften düzeltme yapıp yoluna devam edebiliyor. Hemen hisselerimize bakmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim, sadece benim kendi görüşlerimdir. Tekniğe dayalıdır. Temel analiz herhangi bir şekilde içermemektedir. Onu da söyleyelim. Şimdi buradan baktığımız zaman Anadolu Sigorta arkadaşlar benzer bir durumda var. Biyen Yapı Ürünleri var arkadaşlar. Büyük Şefler Gıda Turizm Tekstil var. İş Yatırım Menkul Değerler, Katılım Evim arkadaşlar. Lokman Hekim Engürü Sağlığı, Marmaris Altın Yunus, Milpa Ticari ve Sınai Ürünler Mipas, QNB Finans arkadaşlar Finansal Kiralama AŞ, QNB FL, SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri, Tetemat Gıda ve Uşak olarak karşımıza çıkıyor bu 12 hisse arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bunlar ömür billah düşecek değil, düşmeyebilirdi arkadaşlar ama düşme ihtimali yükselme ihtimalinden daha fazla. Düzeltme anlamında söylüyorum bunları arkadaşlar. Yani trend bozulma anlamında kesinlikle söylemiyorum. Aşağı gelip tekrar yukarı çıkabilir veya arkadaşlar yukarı devam edip daha aşağı sert gelebilir. İhtimal çok. Sadece 2-3 tanesini söyledim. Yani dikkatli olmakta fayda vardır diye söylüyorum sadece. Çünkü ben bunlara dikkat ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.